on yedi ile altmış beş plakalı araç sahibi lütfen aracınızın başına.
Hizmet edeceğiz inşallah. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyorum ben tüm güreş severlere, tüm Çan halkına, yöre ağalarımıza tek tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi seyirler diliyorum.
Şimdi Kurtdere Güreşleri Ağası Hüseyin Adım burada. Güreş ağamıza hem davetiyesini hem de kırmızı dipli mumlu davet ediyor. on iki, on üç, on dört Ağustos'ta Balıkesir Kurtdere'de Kurtdereli Mehmet Pehlivan Güreşleri Karesi Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz tarafından yapılmaktadır. Evet, Hüseyin Adım ağam güreş ağamıza günün anısına evet hem davetiyesini hem de kırmızı diplomu verdi. Şu anda Çan Belediye Başkanımız Abdurrahman Kuzu'yu buraya davet ediyoruz. Yine Teftiş Kurulu Başkanımız Mustafa Özer Bey Belediye Başkanımıza kırmızı diplomum ve evet davetiyelerini takdim edeceklerdir.
Evet saygıdeğer seyircilerimiz.
Sayın Mustafa Özer Bey geldiler başkanım burada. Buyurun efendim. Evet.
Evet saygıdeğer seyircilerimiz, sevgili konuklar.
Yine Çanakkale Garnizon Komutanımız Cengiz Mete Yavuz Bey'i buraya davet ediyoruz.
Baş altı çeyrek final müsabakası.
Yürütme Kurulu evet. Başkanı
Mustafa Yeni Sancak, Levent Erdoğan Güreş Kulübü'nün pehlivanı Karamış'a, Turan Balaban.
Başar Atik Bey, evet. Başar Atik Bey, buyur efendim. Komutanım buyurun.
Baş pehlivanların kurası var.
Şu anda üç yüzün üzerinde güreşçimiz, otuzun üzerinde baş pehlivanımız ve on bine yakın seyircimiz var.
Tamam pardon.
Allah'a şükürler olsun Çan Er Meydanı bugün çok coşkulu. Tabii bu yıl beşincisi bakın ve bu bölgede de kabul gören bir güreş haline geldi.
Başpehlivanlarımız biraz acele edelim arkadaşlar.
Hatta bölgemizde mini Kırkpınar deniyor.
Biraz acele edelim lütfen.
Bu da bizi sevindiriyor ve gururlandırıyor ve doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. İnşallah bundan sonraki yıllarda da Çan Er Meydanı yaşamaya devam edecek.
Cetvel hakemi geliyor mu?
Çünkü biz bakın onu slogan hale de getirdik. Milli değerlerimizi geleceğe taşıyoruz dedik ki buna inanıyoruz. Bizim ecdadımıza ait, atamıza ait bu sporu inşallah yerel yönetim olarak görevde olduğumuz sürece Çan'da yaşatacağız. Çünkü ben belediye başkanı olarak şuna inanıyorum. Yani fiziksel anlamda onu yaparsanız bunu yaparsınız ama asıl e, bu tür faaliyetleri gelecek nesillere aktarmanın ben sorumluluğumuz olduğuna inanıyorum. Ve onun için atasporuna, güreşe sahip çıkıyoruz ki sadece Er Meydanı'nda değil bakın.
Bizim Çan Belediyesi Güreş Kulübümüz var. Ve orada bu yıl bir, yaklaşık bir hafta önce güreşçimiz Feyzullah Aktürk Avrupa üçüncüsü oldu. Ve orada Çan'ın, Çanakkale'nin değil, Türkiye'nin adını dünyaya duyurdu, Avrupa'ya duyurdu. Bu bizi gururlandırdı ve o anlamda da kulübü kurmakla ne kadar doğru yaptığımızı da görmüş olduk. Ve inşallah önümüzdeki süreçte de kardeşimiz emin olun dünyada Türkiye'nin adını duyuracak Feyzullah kardeşimiz.
Çok güzel. Başkanım burada e, izlediğimiz kadarıyla ünlü güreşçiler de var. Kimler katılıyor?
Yani baş pehlivanların, Kırkpınar'da gördüğünüz baş pehlivanların çoğu burada. Ali Gürbüz'ünden tutun, Mehmet Yeşilyiş'inden hepsi burada. Ee, zaten dediğim gibi bölgede bu güreş artık beklenen bir güreş haline geldi güreş seyircisi tarafından. Ve bugün baktığımızda sadece bizim ilçemizden değil bakın. Civar ilçelerden, illerden bu güreşi seyretmeye gelen güreş severlerimiz var. Ve dediğim gibi biz onlara müteveccih olduğu sürece güreşçilerin ve güreş severlerin bize düşen de bu faaliyeti devam ettirmek inşallah.
İsmail Balaban geliyor kurasını çekmek üzere.
Fikret Bey veriyorlar.
Serkan Dumanlı.
Kurtdere güreşleri on iki, on üç, on dört Ağustos günleri Balıkesir Kurtdere'de yapılacaktır.
Şanlı iş adamı Sayın Adil Sönmez adına güreşiyor.
Tüm halkımız davetlidir. Karasu Belediye Başkanımız
Antalya Büyükşehir. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Hadi saygıdeğer seyircilerim, baş altı pehlivanlarına çeyrek turda kalktı.
İsmail Taşdemir geldiler. Raşit Bey buyurun.
Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel adına güreşiyor.
Gümüşçay Belediye Başkanı Adnan Pastırmacı Bey buradalar mı efendim?
Antalya.
Sayın Adnan Pastırmacı geliyorlar. Yürütme Kurulu üyesi Fikret Balgün'ü davet ediyoruz.
Onur Şenel, Çanakkale eski milletvekilimiz Sayın İsmail Taşdemir adına güreşiyor.
Fikret Balgün, evet. Buyurun efendim. Sayın Gümüşçay Belediye Başkanımıza Fikret Bey veriyorlar.
Manisa Kula. Serkan Dumanlı.
Kurtdere güreşleri on iki, on üç, on dört Ağustos günleri Balıkesir Kurtdere'de yapılacaktır.
Şanlı iş adamı Sayın Adil Sönmez adına güreşiyor.
Tüm halkımız davetlidir. Karasu Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz tüm halkımızı Kurtdere güreşlerine davet ediyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Antalya.
Var mı başka vereceğimiz? Çok teşekkür ediyoruz.
Mesut Özgür.
Sağ olun, var olun diyoruz.
Şanlı iş adamımız Hüsnü Taş İnşaatlar sahibi Sayın İsmail Tekne adına güreşiyor.
Evet.
Çanakkale Yenice Mehmet Sert. Kutlusen Güreş Kulübü'nün pehlivanı İzmir. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Hadi saygıdeğer seyircilerim, baş altı pehlivanlarına çeyrek turda alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
On üç numara Hasan Cengiz. Erkan Ertan geliyor. Üç numara Erkan Ertan. Ünal Karavan geliyor.
on yedi L on yedi L U yüz altmış beş plakalı araç sahibi.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boyda eşlerini yenen pehlivanlar er meydandaki yerlerinizi alınız. Eşlerini yenen pehlivanlar er meydandaki yerlerinizi alınız. Deste küçük, deste büyük boyda dahil. Minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki boyunda dereceye giren pehlivanlar. Kürsüye geliniz.
Baş pehlivanlardan Ali Gökçe'ye, Ali Pehlivan bir ihtarım var, ona göre güreş yap.